Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün saç bakımı, cilt bakımı, her şeyi hep beraber yapacağız. Makyaj, akşam da dışarı çıkacağız çünkü. Önce saçıma saç bakım kremi süreceğim. Bu da bayağı az kalmış. Bitsin diye uğraşıyorum zaten. Çok beğenmedim bunu. <clears throat> Şimdi her yerime sürdüm. Bir yarım saat falan bunu bekleyeceğiz. Ya aslında dibinde azıcık kaldı. Acaba hepsini sürsem mi? Çok kararsızım. Ama hepsi de fazla gelecek. Bu arada Kocaeli'ne gideceğiz. Onu bu vlogda mı gösteririm yoksa diğer vlogda mı bilmiyorum ama e, muhtemelen bu vlogda olacak. Sonunda geldim. Buraları muhtemelen hızlandıracağım, öyle izlersiniz. Ben genelde önce saç, sonra cilt, en son tırnaklarımı falan değiştireceksem ojelerini onları yapıyorum. Biraz yakından sıktım ya. Ya bu niye böyle yamuluyor? Bir dakika. Hı. Umarım bir daha düşmez. Hemen geliyorum. Şimdi şunları falan kaldıracağım. Ee, saçıma son bir serum sıkacağız. Ondan sonra da cilt temizliğine geçeceğiz. Normalde bunun ucunu aslında e, kırın diyorlar ama ben şey yapamıyorum. Elimle kıramıyorum. O yüzden makasla keseceğim. Kırılmıyor yani. Ya koltuğum da gıcır diyor. Ona da yapacak bir şey yok. Umarım çok ses gelmiyordur. Bugün aslında çantada hazırlamam lazımdı. Çünkü cuma günü, aynen cuma günü işte Kocaeli'ne gideceğiz. Bu aşırı güzel kokuyor. Evet, artık saçımızı hallettik. Saçımızı hallettik. Şimdi cildimize geldi sıra. Cildimi temizledim. Bu arada tonikle başlayacağım şimdi ilk başta. Aa, sivilcemi yoldum. Çok acıdı. Normalde maske yapmayacaktım ama bunu bayağıdır aldım ve kullanmadım. O yüzden e, maske yapacağım ve bunu da kullanmış olayım sonra çünkü kalıyor. Bunu da indirimden almıştım. Kaç liraydı hatırlamıyorum ama bayağı uyguna gelip gelmişti. beş parça ürünü iki yüz elli liraya almıştım gratisten. Saç serumu falan da vardı, az önce gösterdiğim. Kötü kokmuyor.
Bir yere dökmeden ve bulaştırmadan bunu suratıma koyabilirsem aferin bana. Çünkü aşırı şey. Hı. Buz gibi. Şimdi ben yirmi dakika bekleyeceğim bunu. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. O yirmi dakika geçti. Şimdi bunu çıkartacağım artık. Cildim buz gibi şu anda. Şimdi C vitamini süreceğim. Bu da şeyden gelmişti. Ee, dedim ya indirimden alışveriş yaptım diye. Ondan tester olarak gelmişti. Yo, bu o değil. <laughs> Bu o değil. Bu da yeni bir nemlendirici aldım. Ondan tester olarak gelmişti. Ve bitmek üzere zaten bitirdim. Güzel de. Son bir de alnımıza sürelim. Ee, sonra da ne kaldı? Nemlendirici süreriz. Ya şunu yeni bir şey almam lazım. Bir tane vardı ama kırıldı maalesef. Ondan bir tane daha alacağım. Şöyle şeyler varmış. Hmm. Krem falan sürerken mesela nasıl sürmemiz gerektiği hakkında. Mesela şöyle falan diyorlar şu kısma. Yani kırışıklık falan olmasın diye. Farklı teknikleri varmış. Sürmek. Bu birazcık kurusun azıcık. Zaten hemen şey oluyor. Emiyor cildim. Sonra da nemlendiricimizi sürelim. Artık kahve yapmak istiyorum çok fazla. Evet, bak yamuldu. Hemen yamuluyor. Bir saniye onu halledeceğim şimdi. Heh. Artık yamulmayacak diye düşünüyorum. Saçlarım aşırı kabardı. Ama hep böyle oluyor zaten. Mesela genelde bu kadar kabarmasını falan şey yapıyorlar, pek hoşlanmıyorlar. Benim için çok sıkıntı olmuyor yani. Hatta seviyorum çünkü daha şey duruyor. Daha yoğun, fazla duruyor saçım. O yüzden bu halde seviyorum ben yani. En son nemlendiricimizi sürelim. Bir tık fazla oldu. Evet. Bayağı fazla yaptım ya. Tüh. Çok fazla. Boynuma da süreceğim bu yüzden. Biraz emsin. Ondan sonra tekrar geliyorum. Dudaklarım benim çok kuruyor. O yüzden dudağıma da nemlendirici süreceğim. Bende bir tane kırmızı serum falan var. Aslında onu da yapmak istiyordum ama şimdi şey olduğu için, gündüz olduğu için genelde akşam yapmak daha iyi oluyor. O yüzden yapmadım. Cilt bakımı yapmak insanı çok ıı, rahatlatan bir şey bence. Kendini bir kere çok iyi hissediyorsun yani. Cilt bakımı, saç bakımı. Ya, sivilceler için normal serumum da var. Ama şu anda sürmeyeceğim. Çünkü bir de C vitamini falan sürdüm. Bir de ıı, pek geçirdiğini düşünmüyorum. Bayağı bir kullandım onu da. Kaşlarımızı da şöyle düzeltelim.
Böyle birkaç birkaçtan net daha güzel oluyor. Benim için bu kaşım daha güzel. Şu kaşımı çok sevemiyorum. Al, alırken falan da öyle. Şu gayet iyi alıyorum ama ötekisi çok zorluyor beni. Sonunda cilt bakımımızı yaptık. Saçlarımızı yaptık. Saç bakımımızı da yaptık. En son artık kahve zamanı. Şimdi beraber kahve yapmaya gidelim. Gitmeden önce bir de ellerimizi krem, ellerimizi kremleyelim. Çünkü hava bir soğuyor, bir sıcalıyor. Yani çok garip bir hava ve bugün de dün falan çok soğuk, kar yağdı. Bugün de bir tık soğuk, yine dünkü gibi değil ama bugün de soğuk, o yüzden ellerimi de çatlamasın diye krem süreceğim. Krem de bitmek üzere. Artık hazırız artık. Kahve içmeye hazırım. Ve derse çalışmamız lazım bugün bu arada. Ee, kahve içerken bir yandan video izlerim muhtemelen. YouTube'dan ders videolarım var, onları da bitirmem gerekiyor. Sonrasında da test çözeriz. Ne kadar çözerim bilmiyorum çünkü akşama dışarı çıkacağız ve geldiğimizde geç olacak. O saatten sonra da ben pek çalışamıyorum yani gündüz çalışmam lazım benim. Onları bir yetiştirmeye çalışacağım. Azıcık hızlandırılmış bir şekilde yine oraları da vloglayacağım size. Mutfakta görüşürüz. Bu arada bunu da L C Home'dan almıştım ve aşırı tatlı bir şey. Çok güzel. Şurada şey de yazıyor, ölçüleri de yazıyor. Bir kaşık koyuyorum şöyle. dört yüz elli mililitre su koyup geleceğim şimdi. Bir sürü ben böyle daha çok seviyorum. Hava soğuk ama yine de. Şöyle oldu. Bu kısma da süt gelecek şuraya. Bu arada şu anda saat üç. Ee, normalde ders çalışacaktık. Evet, çalışacağız yine. Ama bir saniye. Evet, üç on geçiyor. Şöyle bir değişiklik yapmaya karar verdim. Ee, kahvemi içene kadar YouTube, YouTube izleyeceğim. Daha doğrusu kahvemi içene kadar değil, Işıl Işık biliyorsunuz eğer yeni video atmış. O videosunu izleyeceğim. O da yirmi beş dakika falan. Aynen. Yani üç buçuk gibi falan derse başlarız. üç saat çalışsam altı buçukta bayağı bir şey yaparım. Yani bir güncelleme yapayım istedim. Bu şekilde ders çalışırken görüşürüz o zaman.
İki kilometre çok kısa bir mesafe ama. Tamam. Merkez de olabilir, neresi olabilir. Tamam, ben başlatıyorum o zaman. Start.
Saatimiz dört oldu. Şu anda yeni başlıyorum derse. Ee, önce video izleyeceğim. Sonra da testlere geçeceğiz. Azıcık da hızlandırılmış bir şekilde yine size video çekeceğim. Evet, dersimize geçelim artık.
Şimdi videolarımı izledim. Ee, test çözeceğiz ve muhtemelen problem çözmekle başlayacağım. Bu arada azıcık yine e, nemlendirici süreceğim. Makyajın altında Linda da beni izliyor bu arada. Bak bu havada duruyor ya, bu beni sinir ediyor birazcık havada şu anda. Niye böyle duruyor anlamadım. Bunu yeni almıştım, tabii hiç kullanmadım. Bir kere denemek istiyorum şu an. Nasıl olacak? Fena olmadı aslında, olmuyor ama tek sıkıntısı sanırım tüyleri çok şey olmadığı için bazıları batıyor şu anda. O rahatsız ediyor birazcık. Makyajım bu kadardı. Şimdi üzerimi değiştirip hemen geliyorum. Tekrardan herkese selam. Kargolarım geldi ve onları açacağız birlikte. Şunu bayağıdır istiyordum. Bu da allık olması lazım. Ya tester de yollamışlar. Azıcık bir denemek istiyorum aslında şuraya. Birazcık. Ne yapıyorsun orada? Bu mesela böyle kargo geldiğinde bu kapları yalamayı çok seviyor. Ben normalde mesela ders çalışırken falan neler yap sürekli her gün not alan biriyim. O yüzden böyle şeyler, defterler bana çok iyi oluyor. Bunlara hediye geliyor anladığım kadarıyla çünkü ben almamıştım böyle bir şey.
Kitap ayrıcı vermişler şöyle. Bileklik. Çok tatlı. Bu da aşırı tatlı. Hediyemiz, evet hediye vermişler bu ikisinde, bileklikle bunu. Ama bunu ben mecbur yırtacağım. Açılma yeri yok. Şu şekilde içi de. Çok beğendim. Ve asıl, asıl defterimiz burada. Bu normalde mesela ocağın birinde hani direkt iki bin yirmi beşe girer girmez almak istiyordum ama sonra almadım, o zaman gerek yok gibi düşündüm. Fakat şu anda bayağıdır istediğim için aldım. Bu tarz şeyler var. Max ne? Make your own magic. Kendi sihrini yarat mı demek? Yapma demek. Bu tarz bir şey. Ama çok hoş. Evet, ajandamız bu şekildeydi. Videoyu şimdi burada kapatacağım. Bugün bir daha açar mıyım bilmiyorum. Herkese tekrardan selam. Kocaeli'nden geleli dört beş gün falan oldu. Ee, çok da güzel geçti ama videonu pek fazla çekemedim oraları. Zaten iki gün kaldık. Göle falan gittik. Bir iki onu çektim. Daha çok bu vlog cilt bakımı ve saç bakımı gibi oldu. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.